Start verildi değerli izleyenler. Koşu başladı. Bir numaralı Roket liderliği aldı. İkinciliğe en dıştan gelen beş numaralı Cihan Efe girdi ki Cihan Efe Roket'i yalnız bırakmadı. Bu iki safkan birinci ve ikinci sırayı paylaşıyor. Can Bamka üçüncülüğe girdi. Bilge Alp dördüncü sırada. Atakan Kaya beşinci sırada. Edoşkaya son sırada. bin sekiz yüz metre start yeri geçilirken beş numaralı Cihan Efe Roket'ten kurtuldu. Liderliği alıp farkı bir boya kadar çıkardı. dört numaralı Can Bamka da ikinciliğe girdi. Roket üçüncülükte. Daha sonra Bilge Alp, daha sonra Atakan Kaya, üç boy geride Atakan Kaya'nın altı numaralı Edoşkaya son sırada. beş numaralı Cihan Efe ilk virajı önde dönüyor. dört numaralı Can Bamka ve iç kulvarda bir numaralı Roket takip ediyorlar bu safkanı. Daha sonra dışta Bilge Alp, iç kulvarda Atakan Kaya, iki boy gerilerinde Edoş Kaya'yı görüyorum. beş numaralı Cihan Efe liderliğini koruyor. bin iki yüz metre start yerine doğru gidilirken fark iki boy. İkincilikte dört numaralı Can Bamka takipte. Can Bamka'nın iç kulvarında bir boy gerisinde bir numaralı Roket var. Daha sonra iki numaralı Bilge Alp, bir boy gerisinde üç numaralı Atakan Kaya. Onun iki boy gerisinde son sırada altı numaralı Edoş Kaya var. beş numaralı Cihan Efe liderliğini koruyor. Fark iki boy kadar. dört numaralı Can Bamka yine takipte. bin metre start yeri geçildi. Roket yerini koruyor. Daha sonra Bilge Alp ve Atakan Kaya'yı görüyorum. Daha sonra Edoş Kaya yine son sırada. Son sekiz yüze doğru gidiliyor. Cihan Efe lider, fark iki boy. Can Bamka takipte. Roket üçüncülükte. Bilge Alp dördüncülükte. Atakan Kaya beşincilikte. Edoş Kaya son sırada. Birincilikteki Cihan Efe ile son sıradaki Edoş Kaya arasındaki fark dört boy kadar. Son altı yüze doğru gidiliyor. Cihan Efe lider, Can Bamka takipte. Bilge Alp üçüncülüğe sokuldu. Roket, Edoş Kaya ve Atakan Kaya Cihan Efe'nin arkasında sıralanıyorlar. Düzlüğe çıkılırken beş numaralı Cihan Efe iki boy kadar önde. Can Bamka dışta Bilge Alp, onun dışında Edoş Kaya, ortalarda Atakan Kaya kolay tempoda mücadeleye katılmaya çalışıyor. beş numaralı Cihan Efe lider, iç kulvarda Roket, orta kulvarda Atakan Kaya, dışlarında Can Bamka, en dıştan Edoş Kaya'nın atakları da var. beş numaralı Cihan Efe lider. Orta kulvardan üç numaralı Atakan Kaya geliyor. Cihan Efe'yi yakalıyor en dıştan. Edoş Kaya'nın atakları da var. Son iki yüz geçildi. Atakan Kaya ve Cihan Efe mücadelesi devam ediyor. Üçüncülükte Edoş Kaya var. Son metreler beş numaralı Cihan Efe tekrar temposunu yükseltiyor. Farkı da iki boya kadar çıkarıyor beş numaralı Cihan Efe. üç numaralı Atakan Kaya da ikinciliği kurtarma çabasında beş numaralı Cihan Efe kazanıyor. Atakan Kaya ve Edoş Kaya ikincilik için, Roket ve Can Bamka dördüncülük için potaladılar. beş numaralı Cihan Efe Ahmet Çelik'le kazandı.